Webtenevar kanalından herkese merhaba dostlar. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Daha önce sizlere çekmiş olduğumuz en iyi 5 serisinin bu sefer de en iyi 5 elektrikli scooter'ını inceleyeceğiz. Tanıdıklarımız eş, dost, akraba ve internet sitelerindeki kullanım deneyimlerine göre sizlere bu 5 modeli hazırladık. Yani gerçekten sağlam ve titiz bir araştırmanın sonucunda bu 5 ürünü sizlere listeleyeceğiz. Bu arada sizler için en iyi 5 serisinde kanalımızda çekmiş olduğumuz diğer videolarda mevcut. Bunlar içerisinde en iyi 5 akıllı robot süpürgeden tutun da tıraş makinesi, çay makinesi ve kahve makinesi gibi ürünler bulunuyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim ama ufak bir hatırlatma. Videolarımızı izleseniz de abone olmayı unutabiliyorsunuz. İzleyicilerimizin büyük bir çoğunluğu abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. Yapacağınız ufak bir hareketle bizlere destek olabilirsiniz. Yani aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi gelin videoya geçelim. Elektrikli scooter tarafında çok fazla seçenek olduğu için kafanızın karıştığını da biliyorum. Zaten onun için de bu videodasınız. Bizler webtenevar olarak kafanızdaki soru işaretlerini gidermek için bu videoyu hazırladık. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Biz bu videoyu yayınladıktan sonra belki de sizler 3-4 ay sonra veya 5 ay sonra, hatta 1 yıl sonra bu videoyu izleyebileceksiniz ve fiyatların aynı olmadığını göreceksiniz haliyle. Biz de bunun için fiyatı verirken bir de dolar bazında fiyatları sizlere sunacağız. Peki bir elektrikli scooter alırken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi madde madde gidelim. İlk madde motor gücü. Bir elektrikli scooter'ın motor gücü ne kadar iyi olursa sizin kullanım performansınız da buna paralel olarak artacaktır. Dikkat etmeniz gereken ikinci madde ise şarj süresi. Üçüncü dikkat etmeniz gereken nokta olarak ise elektrikli scooter'ın lastik tipi. Burada birçok modelde şişme tekerlek bulunuyorken bu da haliyle lastiklerin dayanıksız olmasına sebebiyet veriyor. Öte yandan scooter'ın menzili de dikkat edilmesi gereken başka bir nokta. Beşinci dikkat etmeniz gereken nokta ise maksimum hız. Devlet scooterlar için en son 50 km saatlik bir hız limiti koydu diye hatırlıyorum. Burada hız limitini aşmayan modelleri seçmenizde tabii ki de fayda var. Yokuşlardaki performans sizin için önemli olabilir. Özellikle Yeditepe üzerine kurulmuş ve yokuşların bol olduğu İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız. Şimdi videonun başında bahsettiğim gibi ucuz üründen pahalı ürüne doğru gideceğiz. İlk elektrikli scooter'ımız birçok elektrikli scooter ve bisikletiyle ismine aşina olduğumuz Volta markasının VT1 modeli. Gerçekten rağbet gören listemizin ilk sırasındaki bu ürünün Özelliklerinden önce fiyatıyla başlamak istiyorum. En uygun olarak Trendyol'da 3699 liralık fiyatıyla satışa sunulmuş. Ürünün özelliklerine, detaylarına şöyle bir bakacak olursak Volta VT1 8.5 inçlik lastik ebatına sahipken motor gücü ise 250 Watt ama 600 Watt'a kadar çıkabiliyor. Yine bu motorun da ön lastikte olduğunu, yani önden çekişli olduğunu belirtelim. VT1 modelinin ağırlığı 12.5 kilogramken taşıma kapasitesi ise 120 kilogram. Yine ön tarafta elektronik freni bulunuyorken arka tarafta ise disk fren bizleri karşılıyor. VT1'in maksimum hızı 25 km bölü saate kadar çıkabiliyorken bu hızın da ideal seviyelerde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayrıca Volta VT1'i iki farklı modda kullanabiliyorken bunların 5 kilometrelik yaya modu ve 25 kilometrelik performans modu olduğunun altını çizelim. Pil konusunda ise fiyatını da göz önünde bulundurduğumuzda biraz düşük kalmış desek yeridir. 5.5 amper saatlik bir batarya paketi tercih edilmişken bu kapasite 7 amper saat ve üzeri olsaydı da tadından yenmezdi. Modelimizin şarj süresi ise 3 saat ile gayet kısa diyebiliriz. Volta VT1 20 kilometrelik bir menzil vaat ediyorken 14 derecelik eğimi de çıkabiliyor. Tasarımsal açıdan Xiaomi'nin modellerine benzeyen VT1 havacılık alüminyumu malzeme yapısına sahipken bu sayede de scooter'ın hem hafif hem de dayanıklı olması sağlanıyor. Lastik yapısı ise havalı lastik değil dolgu lastik olarak geliyor. Böylece lastik patlamasının önüne geçilmiş. Ben lastik değiştirmeye üşenirim, lastik değiştirmek benim vaktimi alıyor diyorsanız bu ürün sizleri fazlasıyla rahatlatacaktır. Teknik özelliklerinden şöyle bahsettikten sonra ürünün hem olumlu hem de olumsuz yönlerinden bahsedecek olursak olumlu yönlerinden başlayalım. İlk olarak fiyatı. Şu an bu piyasada özellikle Volta gibi bu işin piri sayılabilecek markanın böyle bir modelini alabiliyor olmanız gerçekten önemli. Diğer olumlu özelliği olarak bence dolgu lastikle gelmesi. Kullanıcılar da özellikle dolgu lastik olmasıyla birlikte lastik patlama derdinin olmamasını ön plana çıkarmışlar. Olumsuz olarak birkaç yoruma rastladım ki özellikle şarjının bir tık az gidiyor olması üzücü şeklindeydi. Ve burada olumsuz gelen yorumlardan birisi ise motor gücünün bazı yokuşlarda yetersiz kalabiliyor olmasıydı. Bu modellerin olumlu yönlerinden bahsettiğim gibi olumsuz yönlerinden de bahsetmem gerekiyor. Nihai kullanıcılar için sonuçta bunlar oldukça değerli. Şimdi Volta VT1'i inceledik. İkinci ürünümüze geçecek olursak, bu arada ekrana Instagram adresimizi de bırakıyorum. Bizlere ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Gördükçe de oradan cevaplıyor olacağız. Ayrıca sorularınızı sorarken bir yandan da takip etmeyi unutmayın. İkinci ürünümüz ise Xiaomi'nin Essential modeli. Tabii çoğu elektronik üründe olduğu gibi Xiaomi elektrikli scooter tarafında da lider markalardan birisi. Adamların şemsiyesi bile var. Özelliklerinden önce fiyatıyla başlamak istiyorum. Şu anda en uygun olarak hepsi burada da 4212 liralık fiyatıyla yer alıyor. Ürünün özelliklerine, detaylarına şöyle bir bakacak olursak Xiaomi Essential'da biraz önceki incelemiş olduğumuz modelde olduğu gibi 8.5 inçlik lastik ebatına sahip.
Yine motor gücü 250 Watt iken 500 Watt'a kadar da çıkabiliyor. Ayrıca Essential'da da bu motorun yine ön tekere entegre olduğunu belirtelim. Ağırlığı ise 12 kilogramken taşıma kapasitesi ise 100 kilogram olarak vaat edilmiş. Essential'ın maksimum hızı 20 km bölü saate kadar çıkabiliyorken ama arabalarda olduğu gibi bunun da hızını 30 km bölü saate kadar çıkarmışlar. Yine de siz bunu yapmayın, kesinlikle önermiyorum. Ulan bizim Türk milleti var ya. Neyse. Ayrıca bu modeli 3 farklı modda kullanabiliyorken bunların da 5 kilometrelik yaya modu, 15 kilometrelik standart ve 20 kilometrelik de spor modu olduğunu belirtelim. Essential'ın gelelim pil tarafına. Pil tarafında bizlere neler vaat ediyor? Burada beni birazcık da olsa üzdüğünü belirtebilirim. Çünkü 5.1 amper saatlik bir batarya paketi tercih edilmiş. Fakat tabii ki rekabet fiyatlaması açısından düşündüğümüzde bir yerlerden kısmalar da normal olabiliyor. Yine Essential'ın şarj süresi ise 3,5 saat ile gayet kısa diyebiliriz. Essential ayrıca 20 kilometrelik bir menzil vaat ediyorken 10 derecelik eğimi de çıkabiliyor. Yani eğim konusunda birazcık da olsa sizleri üzebilir bu model, bunun da altını çizelim. Lastik yapısı ise havalı lastik olarak bizleri karşılıyor. Teknik özelliklerinden bahsettikten sonra ürünün hem olumlu hem de olumsuz yönlerinden yine bahsedecek olursak olumlu yönlerinden başlayalım. Burada Xiaomi farkını düşündüğümüzde yine fiyatının gayet iyi seviyede olduğunu belirtebiliriz. Yani genelde bu seviyelerde seyrediyorken bu fiyata gerçekten bu modeli kaçırmayın derim. Yine Xiaomi Essential'ın özellikle bahsedilen olumlu yönlerinden birisi ise 3,5 saatlik gayet kısa bir şarj süresinin olması. İnsanlar motor gücünün iyi olmasının yanında kullanım kolaylığını da önemsiyorlar haliyle. Çünkü günümüzde bunlar oldukça değerli. Olumsuz yönü olarak ise bizzat kullanan tanıdığımın yorumunu sizlere aktarmak istiyorum. Dik yokuş performansı beklediğimden iyi olsa da bazı yerlerde yetersiz kalabiliyor demişti. Şimdi Xiaomi Essential modelimizi inceledikten sonra listemizin 3. ürününe geçecek olursak, bu modelimiz ise yine Xiaomi'nin M365 Model 2 fiyat performans ikilisinin hakkını fazlasıyla verdiği için bu listede yer vermek istedim kendisine. Yine özelliklerinden önce fiyatıyla başlamak istiyorum ki şu anda yine en uygun olarak hepsi burada da 5368 liralık fiyatıyla satışta. Özellikle mobilitesi bu cihazın dikkat çeken noktalarından birisi. Özelliklerine şöyle zaten detaylıca bakacak olursak Xiaomi M365'te önceki incelediğimiz iki modelde olduğu gibi 8.5 inçlik lastik ebatına sahip, 250 wattlık motor gücüne sahipken bu motor gücü maksimum 500 watt'a kadar da çıkabiliyor. Ayrıca M365'te de motor ön tekere entegre bir şekilde yine geliyorken ağırlığı 12.2 kilogramken taşıma kapasitesi ise yine standart diyebileceğimiz 100 kilogram olarak karşımıza çıkıyor. M365'in maksimum hızı 25 km bölü saate çıkabiliyorken bu hızın da bir önceki önerimize göre bir tık yüksek olduğunu belirtebiliriz. Ayrıca bu modelde de 3 farklı hız modu bulunuyor. Bunlar ise 15 km bölü saat ile Eco modu, 20 km ile standart mod ve 25 km ile spor modu olarak karşımıza çıkıyor. M365'in bir de batarya tarafına bakacak olursak işte bu listede yer almasındaki en önemli etken de bu. Tamı tamına 18.65 amper saatlik bir batarya paketi tercih edilmişken bu değer gerçekten çok çok yüksek. Yaklaşık 1 saatlik şarj ile birlikte 6 ila 8 kilometrelik bir düz zemini rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Şarj süresi 5 saatlik uzun bir süre diyebiliriz ama onda 18.65 amper saatlik devasa bataryasına verin. Ayrıca M365 bu yüksek kapasiteli bataryasıyla birlikte 30 kilometrelik bir menzil vaat ediyorken 14 derecelik eğimi de çıkabiliyor. Tasarımsal olarak ise havacılık alüminyumu malzeme yapısına sahipken lastik tipi ise yine havalı lastik olarak bizleri karşılıyor. Teknik özelliklerinden bahsettikten sonra bu ürünün hem olumlu hem de olumsuz yönlerinden yine bahsedecek olursak olumlu yönlerinden ilk olarak başlayalım. En önemlisi vaat ettiği menzil. Çünkü 30 kilometre ile birlikte bu fiyata gerçekten muazzam bir değer. Olumsuz yönü olarak ise sadece 5 saatlik uzun bir şarj süresi olduğunu belirtebiliriz. Şimdi Xiaomi'nin M365 modelini inceledikten sonra listemizin dördüncü yani sondan birinci ürününe geçecek olursak, ama geçmeden önce kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan kolay bir şekilde abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi dilerseniz dördüncü önerimize geçelim. Dördüncü ürünümüz ise Xiaomi'nin Pro 2 modeli. Şimdi diyeceksiniz ki listede 3 tane Xiaomi ürünü var. Ama fiyat performans noktasında gerçekten Xiaomi güzel ürünler sunmuş. Bu farklı bir marka da olabilirdi. Yani markaya burada takılmayın. Sunmuş olduğum modele fiyata bakmanız daha doğru olacaktır. Fiyatıyla başlayacak olursak ki şu an en uygun olarak hepsi burada da 7143 liralık fiyatıyla satışa sunulmuş. Şunu da belirtmek istiyorum dostlar. Buradaki hiçbir ürün sizleri üzmeyecektir. Yani bütçeniz hangisine uygunsa bu 5 üründen birini seçip satın alabilirsiniz. Teknolojik aletlere ulaşmanın her geçen gün zor olduğu şu dönemde bu videoyu sizlerle buluşturmak benim için önemli oldu. Neyse, ürünün özelliklerine bakalım. Xiaomi Pro 2'de 8.5 inçlik lastik ebatına sahip. Motor gücü olarak ise 300 Watt vaat ederken 600 Watt'a kadar da çıkabiliyor. Ayrıca Pro 2'de de motor ön lastikte entegre bir şekilde yer alıyor. Pro 2'nin ağırlığı ise 14.2 iken önceki incelemiş olduğumuz 3 öneriye göre biraz da olsa ağır olduğunu söyleyebilirim. Özellikle kadınlar taşırken biraz zorlanabilir. Taşıma kapasitesi ise yine standart bir değer diyebileceğimiz 100 kilogram olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu modelin maksimum hızı ise 25 km bölü saate kadar çıkabiliyorken 3 farklı hız modu karşımıza çıkıyor ki bunlar 5 km ile yaya modu, 20 km ile standart mod ve 25 km ile spor modu olarak söyleyebiliriz. Pro 2'nin batarya tarafına gelecek olursak 12.4 amper saatlik bir batarya paketi tercih edilmişken şarj süresi ise 8 saat ile oldukça uzun bir süre. Ama burada şuna dikkat edin, vaat ettiği menzil ne kadar? Tam 45 kilometre. Şu ana kadar önerdiğimiz modeller arasında en yükseği. Ve sıkı durun, bu özellikle dikkatinizi çekecektir. Güçlü motoruyla birlikte 20 derecelik eğimi de çıkabiliyor. Kullanıcı yorumlarda bu performansı destekler nitelikte. Listede bu üründe yer almasa gerçekten olmazdı diye düşünüyorum. Yani 7279 liraya şu piyasada bu özelliklerde bir elektrikli scooter almak gerçekten önemli. Bu modeli ön tarafında görmüş olduğumuz 2 wattlık ve gayet yeterli seviyelerde diyebileceğimiz farları gece kullanımında işinizi fazlasıyla görüyorken hız sabitleyici de bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız, bu modelde hız sabitleyici bulunuyor. Böyle olunca da bu modelin farkı da burada ortaya çıkmış oluyor. Teknik özelliklerinden bahsettikten sonra ürünün hem olumlu hem de olumsuz yönlerinden yine bahsedecek olursak olumlu yönlerinden başlayalım. Çok fazla hangisinden bahsedeceğim bilmiyorum ama özellikle hız sabitleyicinin bulunması gerçekten artı bir değer. Bunların yanında 600 wattlık motor gücü ve bununla birlikte gelen tork gücü. Olumsuz yönü olarak ise 8 saatlik şarj süresini, bunun yanında birazcık da olsa ağır olmasını söyleyebiliriz. Bunların haricinde çok fazla bir olumsuz yönünü görmedim açıkçası. Şimdi Xiaomi Mi Pro 2 modelimizi inceledikten sonra geçiyoruz listemizin son önerisine, yani Onvo OV 011 modeline. Bu modelin de fiyatı en uygun olarak hepsi burada da 8462 lirayla bizleri karşılıyor. Bu marka ve modeli duymamış olabilirsiniz. Yani Onvo markasını ben ilk defa duyuyorum diyenler olabilir. Ama özellikle vaat ettiği menzil ve motor gücüyle birlikte ön plana çıkan bir modeldir kendisi. Ayrıca yine ülkemizde en çok tercih edilen modeller arasında yer alıyor. Şimdi ürünün teknik özelliklerinden ve detaylarından bahsedecek olursak ilk olarak önceki incelemiş olduğumuz 4 modele göre lastik ebatı bir tık büyük. Yani bunun boyutu da 10 inç olarak karşımıza çıkıyor. OV011 modeli 250 artı 250 yani toplamda 500 wattlık bir motor gücüne sahipken ayrıca OV011 modelinde de motorumuz ön lastikte yer alıyor. Ağırlığı ise 23 kilogramken özellikle kadın izleyicilerimiz için taşıma esnasında biraz zorlanabileceklerini söyleyebilirim. Taşıma kapasitesi ise tamı tamına 150 kilogramken şu ana kadar listemizdeki en yüksek değer olduğunu belirtelim. Bu modelin maksimum hızı da sizleri gerçekten şaşırtabilir. Tamı tamına 40 km bölü saat. Yani baktığımızda şu ana kadar en yükseği. OV011'in batarya kapasitesine göz atacak olursak 10 amper saatlik bir batarya paketi tercih edilmişken şarj süresi ise 5 saatlik değeriyle karşımıza çıkıyorken güçlü motoruyla birlikte listenin yine en yüksek değeri olan 30 derecelik eğimi de çıkabiliyor. Şu ana kadarki özelliklerine baktığımızda listenin Altın bileziği olarak desek yeridir. Bu modelin ayrıca vaat ettiği menzil ise 45 kilometre ki yine bu değer oldukça yüksek. Şimdi sizlerin de dikkatini çekmiştir. Bu modelde amortisör bulunuyor ki kullanım konforu açısından bunlar önemli olacaktır. Şöyle baktığınızda havalı da duruyor açıkçası. Onvo OV011'in teknik özelliklerinden bahsettik. Tasarımını inceledik. Bir de olumlu olumsuz yönlerinden yine bahsedecek olursak öncelikle olumlu yönlerinden başlayalım. Bu fiyata cidden fazlaca olumlu yönü var. Çünkü öncelikle 500 wattlık motor gücüyle birlikte gelen tork gücü, buradaki tork gücünü azımsamayın, gerçekten iyi bir seviyede. 30 derecelik eğimleri rahatlıkla çıktığı belirtilmişken bunun yanında amortisörlerin bulunması da konfor açısından olumlu yönleri olarak söyleyebiliriz. Olumsuz yönü olarak ise belki de sadece fiyatını söyleyebiliriz. Şimdi 5 tane elektrikli scooter'ı birlikte inceledik. Hangisinin hangi özelliğinin ön plana çıktığını sizlere aktardık. 5'i de gerçekten gönül rahatlığıyla alabileceğiniz modellerdir. Ama ben olsam hangisini tercih edeceğimi sizlere söylemek istiyorum. Xiaomi'nin Mi Pro 2 modelini şahsen ben tercih ederdim. 600 wattlık motor gücü ve bununla birlikte gelen tork gücü, bunun yanında 45 kilometrelik menzil vaat etmesi, üründe hız sabitleyicinin bulunması bu modeli tercih etme sebeplerimden olurdu. Fiyatını da göz önüne aldığımızda şöyle 5-6 bin lira bütçem varsa biraz sınırları zorlayarak bu ürünü tercih ederdim açıkçası. Artık piyasada gün be gün farklı farklı markaların farklı farklı yeni elektrikli scooterları çıkıyor. Böyle olunca da sizlerin kararsız kalması oldukça doğal. Biz de bu kararsızlığınızı bir nebze de olsa gidermek adına 5 tane elektrikli scooter'ı sizlere sunmaya çalıştık. Umarız bu video sizler için gerçekten yararlı bir video olmuştur. Bu türde öneri videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.